Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ağız kapalılığı sorunu ile ilgili bilgi vereceğim. Ağız kapalılığı sorunu konuşurken ağzı yeterince açmadan kelimeleri çıkarmaya çalışmaktır. Bu durumda harfler ve heceler tam olarak ağızdan çıkmaz. Bu sorunu gidermek için elbette alıştırma yapmak gerekir. Size önereceğim ilk alıştırma ayna karşısında herhangi bir metni abartılı ağız hareketleriyle okumak. Nasıl yapacağız bunu? Herhangi bir metni okurken ağzımızı daha fazla açarak okumaya çalışacağız. Size şu an yaptığım gibi okumaya çalışmalısınız. Şimdi ilk başta tabii bunu ayna karşısında yaparken size tuhaf gelecektir. Ama zamanla bu hareket yüzünüze oturacak. Spikerlikte kelebek hareketi denir ağız hareketi. Ağzın tam olarak çalışması. Bunu yaptığınız zaman harfler ve heceler ağızdan tam olarak çıkar. İkinci önereceğim alıştırma beş sakızı bir arada çiğnemek. Şimdi size tuhaf gelebilir ama çok ciddi size faydası olacaktır bu çalışmanın. Yine ağzımızı açarak sakızı çiğnemek. Tabii beş sakız olduğu için yoracaktır ağzımızı. Yorulduğunuz zaman biraz dinlenin, tekrar yapın. Bu çalışma da yine ağzınızı açar arkadaşlar. Son olarak da yine sabahları yapacağınız ağız açma e, antrenmanı diyelim. Böyle bir çalışma var. Bunu e, okumaya başlamadan önce, herhangi bir metni okumaya ya da konuşmaya başlamadan önce de hazırlıklı bir konuşma yapacaksınız. Bu e, alıştırmayı yapabilirsiniz. Ağız açma çalışması şu hareket. Tabii çok fazla e, abanmadan bunu yapacağız. Esnetme, çeneyi esnetme çalışması diyelim. Bu çalışmaları bir süre yaptıktan sonra ağızdaki o kapalılık, dişleri sıkarak konuşmadan yavaş yavaş kurtulduğunuzu göreceksiniz arkadaşlar. Umarım katkısı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalınız.